Herkese merhaba arkadaşlar. Bundan e, üç yıl önce bir öğrencinin tez ödeviyle videomuzu çekmiştik. Paylaştık, yirmi beş dakikalık bir video. E, güzel yorumlarınızı aldık. Dedik bunu artık devam ettirelim. E, birkaç bilgi paylaşalım dedik. Size şöyle kümesi de göstereyim. Şu anda hayvan otuz beş günlük yaz dönemindeyiz. Petler çalışıyor. Soğutucu petler. Size bu dönem e, şeyden bahset, et, bahsetmek istiyorum. E, iki bin metrekare bir tavuk çiftliğinden ne kadar, ne kazanırım? Giderlerim ne kadar olur? Ondan biraz bahsedeyim. Ee, şu anda iki bin metrekareye yaklaşık bir kümesimiz, bin dokuz yüz yetmiş metrekare, yaklaşık ortalama on dört ile on beş metrekareye on dört on beş hayvan düşüyor. Ee, on dört on beş hayvan düşüyor bölgeye, metrekareye. Ee, o da yaklaşık ortalama yirmi sekiz bin, yirmi dokuz bin, yani yirmi sekiz ile otuz bin arası bir civcive tekamül, tavuğa tekamül ediyor. Ee, şimdi gelelim bu kümesin bir, yani kırk günde veya kırk iki günde gidene kadar bize maliyeti nedir bir kümesin? Masrafı nedir? Yani kabaca söyleyeceğim tabii, kişiden kişiye değişir ama bu çok uçuk farklar olmaz. Yani bir, e, şöyle kalem kalem sıralayacaksak önce birinci bir yakıt giderimiz var. Yani ortalama söyleyeceğim tabii, bu değişkenlik gösterir. Ortalama bizim kendi kümesim için söylüyorum. Ortalama on bin lira civarı bir yakıtımız gidiyor. Tabii bu kışın, e, yirmi beş bin lirayı da bulur, yirmi yirmi beşi de bulur ama yazın da beş bin lira gider. Yani dönem hesabına göre söylüyorum. Ortalama on bin lira civarı bir yakıtımız gidiyor. Bu artı eksisi olur tabii. Bunun yanında çeltik veya talaş veya saman seriliyor alt tarafa. O da yaklaşık olarak beş bin lira tutuyor serme maliyetimiz. sekiz yedi ton, altı ton civarı seriliyor. Bunun yanında elektrik giderimiz var. Ortalama aylık üç buçuk dört arası geliyor. Döneme vurduk mu yedi yedi buçuk geliyor. Bunun dışında eleman giderimiz var. Sigorta, muhasebedir. Yani bir de ayrıca bir de her dönem bir yaklaşık üç bin beş bin arası işte mazottur, e, amortisman giderleri oluyor, tamiratı oluyor. Yani bunları da böyle topladığımızda e, giderimiz ortalama otuz otuz beş bin lirayı buluyor. Tabii yazın düşüyor giderler, kışın daha fazla kömürden dolayı. Yani ne getiriyor bu tavuk? Bir de onu hesaplayalım. Ortalama diyelim kırk iki günde verdik hayvanımız. Ortalamada iki yedi yüz iki sekiz yüz geliyor. O da, e, ortalama bir yüzde beşte fire olduğunu varsayarsak, yani yetmiş tonu görürsek ortalama, e, bir, tabii bu prim olaylarda olduğu için onun tam birebir bilgisini veremiyorum. Sadece kabaca söylediğim gibi. Yani, e, ortalama yaz döneminde şu iki bin yirmi yılı için söylüyorum, kendim için söylüyorum. Ortalama altmış beş bin yetmiş bin arası yetmiş bin lira yaz dönemi için güzel bir faturadır. K D V dahil. E, yetmiş bin ortalama, e, yetmiş bin lira fatura kestiğimizde bunun, e, yarısı gider olarak harcanıyor. O da işte otuz otuz beş bin lira elimizde nakit kalır. Yani ortalama iki bin metrekare bir kümesten, e, yaklaşık otuz bin lira, e, kalır. Tabii bu bakılırsa üstü de olur, bak, temiz bakılamazsa altı da olur. Bu fark çok olur. Yani hayvanlara iyi bakamazsanız, kümes, e, hayvan zayıf düşerse bu yaklaşık olarak, e, size on beş yirmi bin lira bile fark edebilir dönemde. Yani yetmiş bin lira değil de gidip elli bin lira da kesebilirsiniz. yetmiş bin lira değil de seksen, e, bin lira da kesebilirsiniz. Yani ortalama, e, gelir gider tablosunu böyle özetleyebiliriz. Yani videoyu beğenip abone olursanız da memnun olurum. Bundan sonraki videomuzda da bir kümesin kurulum maliyeti nedir? Veyahut da bir sonraki videoda da sö-, sizin sorularınızı, sizden gelen sorulara yönelik ne eksikse onları tamamlamaya çalışırız. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.